İyi akşamlar dostlar. on sekiz Aralık iki bin yirmi dört. İki tane halka arzımız arkadaşlar devam ediyor. Duki. Bugün arkadaşlar Sümer Varlık Anonim Ortaklığı veya Sümer Varlık diyelim arkadaşlar. yirmi sekiz milyonla halka arz olmuştu. Bugün tavanı gün içerisinde bozdu arkadaşlar. Bakın gün içerisinde bozdu. Zaten gün içerisinde söylemiştik, saat on üç gibi yayınladığımız bültende bozma ihtimali fazla dedik, yanlış hatırlamıyorsam on altı gibi, saat dört gibi arkadaşlar tavanı bozdu. yirmi üç küsür lira düştü. Sonra tekrar yirmi dört lira yirmi kuruştan tekrar tavan yaptı. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Artık bundan sonra kuyruğu dik tutmaya çalışacaklar. Yani neticede arkadaşlar aracı kurum kimse, halka arz eden kimse arkadaşlar kuyruğu dik tutmaya çalışacak. Çünkü hani seans kapanmadan önce bir bir buçuk milyon tavanda bekleyen adet varken bir anda kapanışa yakın üç buçuk milyon diye yapıştırdılar arkadaşlar. Alım emri girdiler. Dikkatli olmakta fayda var. Zaten birinci riski arkadaşlar Sümer Varlık e, bertaraf etti, onu söyleyelim. Biz yüzde on üzerine geçerse sıkıntı olur demiştik. Oldu zaten. E, el, e, bunun dışında arkadaşlar e, tavanda bekleyen lotta iki nokta sekiz milyon lotun altına düşerse dedikten sonra sıkıntı olur dedik. Zaten gün içerisinde düştü, tekrar yükseldi. Yani Sümer Varlık arkadaşlar e, şu aşamada benim listemde bitecek ama sadece bilgi amaçlı. Eğer yarın tavan olursa bilgi amaçlı yine paylaşırım ama tavanı bozdum. Bu hiç tavan gitmeyecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yarın belki gün içerisinde tavan olup tekrar bozabilir. O kendi bileceği iş ama bizim şu anda videomuzun konusu olmaktan artık çıktı. Ve gelelim e, Çağdaş Cam'a arkadaşlar. Çağdaş Cam tavan hala devam ediyor. Gayet de güzel. İkinci gün olarak oran biraz yüksek, onu söyleyelim. Normalde bunun hani bir ya geçmiş olması lazımdı. E, toplam el değiştiren veya satılan lot civarı. Ya da arkadaşlar e, hani bir buçuğu bulması lazım ama ikiyi geçmesi biraz bizim için sıkıntı. Yani halka arzlar için biraz daha şey lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Kuvvet lazım. E, ama e, baktığımız zaman arkadaşlar e, tavanda bekleyen lot sayısı yine iyi. Dün on beş milyon lot civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda on milyon dört yüz bin. Burada da çok da ciddi bir sıkıntı yok. Yani ikisinde arkadaşlar şu anda yüzde onun üzerine çıkmayan bir el değiştiren lot sayısı gayet güzel. E, halka arz miktarının yüzde on altına düşmeyen, dört nokta iki milyon lotun altına düşmeyen bir tavanda beklenen lot sayısı da arkadaşlar gayet güzel gözüküyor. Yarından itibaren artık yavaş yavaş kritik sürece girecek gibi gözüküyor. Bakalım arkadaşlar, hani şu vaziyette girdiği zaman dördüncü gün biraz sıkıntı olma ihtimali var gözüküyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama e, şundan dolayı söylüyorum arkadaşlar, geçmişlere göre söylüyorum. Geçmiş halka arzlara baktığım zaman şunu unutmamak lazım. Tamamı eşit ve küçük yatırımcılar arkadaşlar. Sadece şu aşamada dokuz yüz bin lot artık küçük yatırımcı değil, onu söyleyeyim. Bunlar büyük ihtimal tahtacıların eline geçti. E, ama çoğu küçük yatırımcıda ve dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Yani siz satmasanız kimse de halka arzı bozacak bir hali yok diye düşünüyorum. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.